Özellikle 35 derece ve üzeri sıcaklık tahminlerimizde de kırmızı termometreyle gösteriyoruz. Dikkat çekmek amacıyla. Malatya'ya baktığımızda da özellikle 2 gün boyunca oldukça sıcak, 40 dereceye yaklaşan sıcaklıklar var. Hafta sonu yağışla birlikte yine bu sıcaklık 4-5 derece düşecek. Hava sıcaklıkları geçtiğimiz günlerde mevsim normalleri üzerindeydi. Önümüzdeki 2 gün boyunca Perşembe ve Cuma günü de mevsim normalleri üzerinde seyredecek. Hafta sonu yeni bir yağışlı sistemle birlikte hava sıcaklıkları mevsim normalleri altına düşecek. Önümüzdeki 2 gün boyunca dar alanda ülkemizde yağışları göreceğiz. Perşembe günü Marmara'nın güneydoğusu, Ege'nin İç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri ile Eskişehir ve Bolu çevrelerinde yağışları göreceğiz. Cuma gününe baktığımızda ise Trakya, Akdeniz'in iç kesimleri, Batı ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Afyonkarahisar ve Kütahya çevreleri yağışlı olacak. Diğer yerler ise parçalı ve az bulutlu olacak. Yeni bir yağışlı sistemle birlikte hafta sonu ülkemizin büyük bir bölümünde yağışları göreceğiz. Cumartesi günü Marmara, Kuzey Ege'nin iç kesimleri, Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusu ile Karadeniz bölge geneliyle Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısı sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Pazar günü ise Marmara'nın doğusu, İç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yağışları görmek mümkün olacak. Özellikle cumartesi günü Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de yağışlar yer yer kuvvetli olacak. Kuvvetli yağışın sebep olabileceği ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmasını istemekteyiz. Başkentle devam edecek olursak başkentte önümüzdeki 2 gün boyunca yağış beklemiyoruz. Parçalı ve az bulutlu bir hava hakim olacak. Perşembe günü 34, Cuma günü 32 derece olacak. Fakat hafta sonu başkentte yağışı göreceğiz. Hava sıcaklığı ise 34 dereceden pazar gününe kadar 26 dereceye kadar düşecek. İstanbul'a baktığımızda önümüzdeki 2 gün boyunca yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı 32 ila 33 derece arasında değişecek. Hafta sonunda yine İstanbul'da yağış kendini gösterecek. Cumartesi 27, pazar günü ise yine 26-27 derecelere kadar hava sıcaklığı düşecek. İzmir'e baktığımızda önümüzdeki 3-4 gün boyunca yağış beklemiyoruz. Parçalı, yer yer çok bulutlu olacak. İzmir'in iç kesimlerinde yağışları göreceğiz. Hava sıcaklığı Perşembe 34, Cuma 36, hafta sonu ise 32 ila 33 derece arasında değişecek. Deprem bölgesine baktığımızda Perşembe günü sadece Osmaniye'de yağış bekliyoruz. Diğer 10 ilimiz parçalı ve az bulutlu olacak. Cuma günü yine Osmaniye çevrelerinde yağış var. Öğle saatlerinden sonra 10 ilimiz parçalı, yer yer çok bulutlu olacak. Cumartesi gününe baktığımızda Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Malatya ve Elazığ çevrelerinde yağışlar görülürken pazar günü ise Yine Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ ve Hatay çevrelerinin yağışlı geçmesini tahmin etmekteyiz. Önümüzdeki 3 gün boyunca Ege ve Akdeniz kıyı kesimlerinde yağış beklemiyoruz. Parçalı az bulutlu iç kesimlerine gidildikçe yer yer bulutluluk artacak. Fakat deniz suyu sıcaklığı oldukça yüksek. Ege Denizi'nde 25-26 derece olan deniz suyu sıcaklığı Akdeniz'de ise yer yer 28 dereceye kadar çıkacak. Kararsızlık, trof dediğimiz bir sistem var Balkanlar üzerinde. Balkanlar üzerinden yavaşça bize doğru yaklaşıyor. Basra alçak basınç merkezi var ülkemizin güneydoğu kesimlerinde. Bunu yiyemiyor. Biraz batıdan yaklaştığı için yağışları burada bırakıyor. Çok doğuya çekilemiyor ama hafta sonu gelen sistem Karadeniz üzerinden gelecek. Karadeniz üzerinden geldiğinde de tamamıyla ülkemizin kuzey ve iç kesimlerinde yağışlara sebep olacak.